Evet, Tayyar Atiker Esnaf Lokantası'nda şıkır şıkır tezgahımızda bugün neler var hemen şöyle yakın çekim yapalım. Kuzu gerdan yaylım malından kuzu gerdanımız var. Şifa depomuz kuzu incik, maşallah çektiren acılımız var. Barbekü soslu tavuk, soğan yahni, saçta çoban kavurma, güveçte mantarlı dana güveç, tereyağlı keşkeğimiz, testi kebabımız, e, Macar kebabımız var, islim kebabımız, dana yahni, ciğer sote, patlıcan güvecimiz var, Antep usulü tepsi kebabımız, orman kebabımız, Büyük Britanya yemeği olan tikka masalamız, et fajitamız, Selçuklu mutfağından keykubat kebabı, Bursa gemelek kebap, patates oturtması, Malatya usulü kağıt kebabı, soslu bagetimiz var. İkramda bulunduğumuz karışık garnitürümüz var. Kabak galle yemeğimiz, zerdeçallı bulgur pilavımız, Antep usulü coğrafi bir yemek şiveydizimiz var. Kuru dolmamız, Ankara başkentten Ankara tavamız ve şeker fasulyemiz ve Atiker'in meşhur tane tane pirinç pilavıyla Tayyar Atiker Esnaf Lokantası sizleri bekliyor efendim. Buyurun gelin.